Akşam uyuyana kadar Allah'a beni imanlı sıhhatli arzında dolaştırdın, yatağıma imanı sıhhatli ulaştırdın. Sana nihayetsiz şükürler olsun de. O günkü hayatını tahlil et. Bakın bu metot. Ondan sonra da Allah'ı zikret. Zikrederken uyu, uykun boyunca zikre devam ediyormuş gibi melekler seni yazarlar. Asansörün düğmesine bastın. Kabinin gelmesini bekliyorsun. Oyun gibi. O esnada kabin gelene kadar Allah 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 kaç defa Allah derim. Bunlar sana ahirette beleş sevap gelir. Arkadaşın randevusu var, gelmedi. Durakta. Havaya bakma. Zikret. Zikret. Bulma gelir sana bunlar ahirette. Sen ayağın taşa değse de hayretten Allah Allah desen bunu bile melek yazar. Allah'ı zikretmek kastı olmaksızın sırf hayretini ifade ederek Allah desen bile melek yazar. Allah insanoğluna öyle bir şeref lütfetmiş ki iki tane meleği o yaşadığı müddetçe ona memur etmiş.